Merhaba, Satürn 25 Mayıs 2025'te Koç burcuna geçiş yapacak. 13 Temmuz'da Koç burcunda retro hareketine başlayacak. Retro hareket sırasında 1 Eylül'de Balık burcuna geri dönecek ve 13 Şubat 2026'ya kadar Balık burcunda kalacak. 14 Şubat'ta bir daha Balık burcuna dönmemek üzere Koç burcuna geçiş yapmış olacak. Satürn 27 Temmuz 2026'ya kadar Koç burcunda başladığı retro hareketini 1 Aralık 26'da yine Koç burcunda sonlandırmış olacak. 2026 yılının tamamı Koç burcunda geçiren Satürn 10 Ağustos 2027'de yine Koç burcunda başladı. Retro hareketini 24 Aralık 2027'de Koç burcunda bitirmiş olacak. 26 yılı gibi 27 yılının da tamamında Koç burcunda geçiren Satürn 13 Nisan 2028'e kadar Koç burcundaki seyrine devam ediyor olacak. 13 Nisan akşam saatlerinde bir daha geri dönmemek üzere Boğa burcuna geçiş yapmış olacak. Satürn 25 Mayıs'ta Koç burcuna girmesi bu yeni arazi üzerinde topraklayıcı bir etki sunarak büyümemiz gereken alanlara işaret ederek de bizi daha sorumlu olmaya itiyor. Koç burcundaki Satürn yaratıcı misyonlarımıza bağlı kalarak gücümüzü kullanmamız için bizi teşvik ederken çok fevri, kaotik veya bencil olduğumuzda da bize bir tokat atarak kendimize gelmemizi sağlayacaktır. Gezegen geçişleri uzun zamandır kozmik enerjinin akışını ve insan yaşamı üzerindeki etkisini anlamak için güçlü araçlar olarak kabul edilmektedir. Bunlar arasında Satürn'ün transiti gezegenin disiplin, sorumluluk ve karar ile olan ilişkisi nedeniyle özellikle önemlidir. Büyük görev ustası olarak bilinen Satürn bizi zorluklarımızla yüzleşmeye, sınırlamalar üzerinde çalışmaya ve daha güçlü bir şekilde ortaya çıkmaya zorlar. Zodyak boyunca yavaş hareketi her transitin hem bireysel hem de kolektif düzeyde derin bir etki bırakmasını sağlar. 2025 yılında Satürn'ün Koç burcuna girişi gezegenin yapılandırılmış enerjisini Koç'un doğuştan gelen dürtüselliği ve liderliğiyle harmanlayan dinamik ve dönüştürücü bir dönemin başlangıcına işaret ediyor. Satürn Koç burcu seyahatinde retro yapacağı dönemde iç gözlem, yeniden değerlendirme ve Koç burcundaki Satürn'ün öğretmeyi amaçladığı derslerin daha derin bir şekilde alınması için fırsatlar sunacaktır.
Bu geçişin önemi tam olarak kavranmak için hem Satürn'ün hem de Koç burcunun doğalarını anlamak çok önemlidir. Satürn yapıyı, disiplini ve kişinin eylemlerinin karmik sonuçlarını temsil eder. Sabır, sıkı çalışma ve uzun vadeli planlamaya değer verir. Koç burcu ise Mars tarafından yönetilen ateşli, enerjik bir burçtur. Dürtüselliği, cesareti ve öncü ruhu temsil eder. Bu zıt enerjilerin etkileşimi zorlu ama aynı zamanda inanılmaz derecede ödüllendirici olabilir. Satürn'ün topraklayıcı gücü Koç'un dürtüselliğini yatıştırıcı ve eylem ile sorumluluk arasında bir denge kurulmasını da sağlar. Bireyler için Koç burcundaki Satürn liderlik niteliklerini, öz disiplini ve kişisel sorumluluğu geliştirme fırsatları getiriyor. Bu transit insanları korkularıyla ve sınırlamalarıyla yüzleşmeye teşvik ederek azimle büyümeyi destekler. Özellikle değişime direnç gösteren veya dürtüsel davranışlara aşırı güvenen kişiler için zorluklar ortaya çıkabilir. Bununla birlikte Satürn'ün derslerini benimseyenler önemli bir kişisel dönüşüm yaşayabilirler. Kendilerinin daha olgun ve dirençli versiyonları olarak ortaya çıkabilirler. Satürn'ün 2025 yılında Koç burcuna geçişi Satürn'ün yapılandırılmış enerjisini Koç burcunun ateşli kararlılığıyla harmanlayan çok önemli bir dönüşüm ve büyüme dönemine işaret ediyor. Bu geçiş hem bireyleri hem de toplumu disiplinini benimsemeye zorluklarla yüzleşmeye ve anlamlı ilerlemenin peşinden gitmeye teşvik edecektir. Yolculuk zorlu olsa da Koç burcundaki Satürn'ün ödülleri de derindir. Kişisel ve kolektif evrim için fırsatlar sunar. Bu döneme dirençle ve açık bir zihinle yaklaşarak daha parlak ve daha amaçlı bir gelecek inşa etmek için de enerjisinden yararlanabiliriz. Bu derin bir değişim dönemi. Satürn'ün disiplinli yaklaşımı dürtüsel Koç'a gerekli ihtiyatı ekler. Bu da bu enerjiyi düşünceli ve pratik bir şekilde kullanabileceğimiz anlamına gelir. Daha önce kimsenin gitmediği yerlere cesurca gitmek yerine bir plan yapmak tercih edilir. Bu adım atmadan önce araştırmak veya her zamankiden daha fazla zaman ayırmak anlamına gelebilir.
Bu Koç burcunun ani kararlar verme eğilimini engelleyecektir. Bunun yerine de hesaplanmış riskler yaratmaya yardımcı olur. Bu transit neredeyse 3 yıla yayılıyor ve önce sağlam bir temel atmanız koşuluyla bu transit sırasında yeni projelere başlamak için bolca fırsat sunuyor. Satürn yapıları sever ve Koç burcu yeni şeyler inşa etmek için çalışmaya başlamaktan çok mutludur. Bu geçiş sırasında yeni bir bölüm, iş veya başka bir çaba başlatmaya hazır olabilirsiniz. Bu girişimci ruhtan yararlanın ve heyecan verici bir sayfa açabilirsiniz. Koç burcu sabırsızlığıyla bilinir ve bu da korunması gereken bir özelliktir. Gerçek bir büyüme mümkündür ancak bu bir gecede gerçekleşemeyecektir. Bir bahçe dikmek gibi tohum ektikten sonra yapılması gereken işler vardır. Zamanla filizler ortaya çıkacaktır. Bunun gerçekleşmesi için de zorlayamazsınız. Bu nedenle sabırlı olmak ve yapılan işin zamanın geldiğinde sonuç vereceğine güvenmek hayati önem taşır. Kişisel sorumluluk Koç burcundaki bir diğer Satürn temasıdır. Bu transit başkalarına güvenmek yerine kendi başınıza yapmanızı tercih eder. Bu aynı zamanda başkalarını suçlamak yerine mevcut koşullarınızdaki rolünüzü kabul etmek anlamına da geliyor. Suçlama oyunu bırakır ve sorumluluğu üstlenirseniz büyümenizde büyük bir artış göreceksiniz. Koç burcunun zodyan ilk burcu olduğunu unutmayın. Sorumlu Satürn Koç burcunda ilerlerken vahşi bir çocuğu dizginleyen katı bir ebeveyn gibi görünebilir. Ancak Satürn'ün disiplin ihtiyacı ile Koç'un bilinmeyene atlama arzusu arasındaki karşıt enerji hepimizin coşkulu körü körüne inanç ile pratik yetişkinlik arasındaki dengeyi bulmamıza yardımcı olabilir. Son olarak da Koç burcu savaşçı olmasıyla bilinir. Koç burcundaki Satürn bazı insanların içindeki saldırgan tarafı ortaya çıkarabilir. Güçlü olan haklı çıkar düşüncesi verimli ya da etkili olmadığını kanıtlayana kadar izlenecek yol gibi görünebilir. Sert Satürn ateşli mantıkla yumuşatmak ister. Eğer bu başarılabilirse sınırların açılması olasılığı azalacak ve barışın korunması olasılığı da artacaktır. Satürn dönüşü nedir? Eğer doğum haritanızda Koç burcunda Satürn varsa bu sizin Satürn dönüşünüzdür ve her 27 yılda bir gerçekleşen Kozmik bir olaydır. Genel olarak Mart 1967, Mayıs 1969 ve Nisan 1996, Haziran 1998 arası doğanların haritalarında Satürn Koç burcunda olduğu için Satürn geçişi yaşayacaklarını söyleyebilirim. Bu iki yılı aşkın transit cesaretinizi test edecek ve sizi büyümeye zorlayacaktır. Hayatınızın erken dönemlerinde meydana gelen durumlarla yüzleşmeniz gerekebilir. Örneğin düşünmeden aldığınız kararlar nedeniyle hatalar yaptıysanız şimdi sonuçlarıyla yüzleşmeniz gerekecektir. Seçimlerinizin sorumluluğunu üstlenmeye ne kadar istekli olursanız o kadar fazla büyüme yaşayabilirsiniz. Eğer Koç burcunda Satürn ile doğduysanız da Satürn dönüşünüze hoş geldiniz demem gerekiyor. Disiplin ve liderlik hayatınızda önemli temalar olabilir. Koç burcu cesareti ve bağımsızlığı teşvik ederken Satürn sizi bu niteliklere sabır ve sorumlulukla yaklaşmaya zorlar. Büyümeniz genellikle dürtüsel eğilimleri kalıcı başarıya ulaşmak için gereken sıkı çalışmayla dengelemeyi öğrenmenizden kaynaklanır. Koç burcundaki son Satürn döngüsü 1996-1999 yıllarındaydı. Bu yıllarda yaşadıklarınızı hatırlayın. Benzer olaylar ya da konular hayatınıza tekrar gelecektir. Bu dönemde Satürn sınavlarını verdiyseniz bu döngüyü daha kolay atlatırsınız. Veremediyseniz de aynı sınavları tekrar yaşamak zorunda kalacaksınız. Unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube şimdi bir hype diye bir şey çıkartmış. Ona da rastlarsanız lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videonun herkese ulaşmasına katkıda bulunmuş olursunuz. Katkılarınız ve yardımlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Satürn geçişi hepimize güzellikler ve sevgi dolu günler getirsin. Hoşça kalın.